Tamam. Nasıl gideceğiz Amerika'ya?
Ha, orası bir muamma. Nasıl gidelim? Abi ne yapıyoruz burada ya?
Ya Amerika'ya gidiyoruz işte.
Amerika'ya mı?
Evet.
Amerika otobüsle mi gideceğiz abi?
Evet.
Biletleri şeyden alsaydım bari. Öz Newjersey'den alsaydım bari. Öz Newjersey'de televizyon varmış da.
Tamam izleye izleye gideriz işte.
Ha, izle izle gideriz. Abi Amerika'ya otobüsle gidilir mi?
Trenle mi gitsek acaba?
Trenle mi?
He.
Köye mi gidiyoruz? Abi Amerika'ya gidiyoruz ya. Amerika'ya trenle gidiyoruz. Bir ray mı döşediler? Bir düşünsene, ray var mı acaba?
Ben duydum Trabzon'a tren varmış diye. Belki aynı tren Amerika'ya niye gitmesin?
Trabzon üzerinden.
Evet.
Abim, güzel abim. Bizim Amerika'ya gitmemiz için pasaportumuzun, vizemizin olması lazım.
Benim yok ki.
E benim de yok. İşte o nedenle bizim gemiyle gitmemiz lazım.
Gemi mi?
Ha, gemi.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Tamam hadi gidelim o zaman, gemiyle gidelim. Ne? Olmadı mı yine?
Oldu mu İsmail abi? Oldu mu Allah aşkına bir bak. Bununla mı gideceğiz Amerika'ya? Tur motoruna bindirdin bizi.
E tamam, kıta değiştireceğiz işte oğlum.
Kıta mı değiştireceğiz?
Evet.
Karşıya geçeceğiz biz bununla tur motoru. Ay böyle boğazdan dolanıp geri gelecek bu. Medarı maişet motoruna binip geçelim istiyorsan o kıtaları.
Kim?
Allah Allah.
Ne diyorsun anlamıyorum ki Merali Marişet. İnelim mi ne diyorsun anlamadım.
Niye inelim canım? Binmişiz madem, gideceğiz artık gittiğimiz yere kadar. Hayır, problem nerede biliyor musun? Şimdi geldik buraya kadar. Bana dedin ki bu motora binelim dedin.
He.
Oraya kadar her şeyi. Arkadan tıp tıp geldim. İşte ben zamanında tepki veremiyorum. Problem o, anladın mı? Orada ki orada İsmail abi ben bu tekneye binmem dedi, değil mi?